Fakat diğer dünyada mesela Rıza Tamer orada cehennemin kapısında bekliyor. Ya insanlar geliyor filan, bakıyorlar, aa bu Rıza Tamer değil mi ya falan. Dünyada işte parayı garibanlara dağıtacağım falan diyordu. Bu ne yapıyor cehennemin kapısında falan diyorlar. O sırada sarışın mavi gözlü harika bir kadın geliyor. Cehennemin kapısına doğru geliyor böyle. Rıza Tamer diyor ki ben neden dünyada senden başka bir kadına dokunmadım biliyor musun diyor. İşte sırf seni bu kapıda bekleyebilmek için, aşkına ben sahip çıktım, senin o paraya sattığın aşka sahip çıktım ve bu kapıda beklemek için bunu yaptım diyor. Şimdi gir cehenneme, yan diyor şimdi. Ama yanarken de canı acır bana seslenirse girer onunla da yanarım.
Daha ne diyeceksin bir durdum. Paraya satılmak ne demek?
İşte parası olmayan erkeğin aşk bittikten sonra ya bu iş böyle olmaz, yürümez, parasız aşk mı olur demesi ve zengin bir erkekle, güçlü bir erkekle evlenmesi. Zaman zaman o giderdi, zaman zaman ben giderdim filan. Yani çok karışık, çetrefilli derim her zaman, anlatırım. Bazı şeyler anlatılır, bazı şeyler anlatılamıyor. Ee, Rıza Tamer ömrünü müzikle geçirmiş bir adamdır. Ee, sanat için ki ömrünü harcamıştır. Ee, üç dört sene önce de dünyada en sevdiği insan tarafından kalbinden ve sırtından bıçaklanarak hayatını kaybetmiştir.